Bütün yaşamım boyunca tek bir düşüm oldu. Bundan sonra biraz daha, biraz daha, biraz daha yazabilmek, daha güzel, daha güzel, daha güzel. Adanın yöresini dolaşmaya başladılar. Batmakta olan güneşe, turuncuya, mora, yeşile kesmiş, kenarları sırmalanmış ak bulutlara, kıyılardaki otlara, çiçeklere, yar, yarlardan dışarı çıkmış ağaç köklerine, kayalıkların kırmızı sarı damarlarına gözlerini kamaştıran kayalıklardan denizlere vuran ışıklara, hiçbir şeyi kaçırmadan dünyayı ilk defa görüyormuşçasına bir tansa bakar gibi bakıyorlardı. Çınarın altına gittiler. Halılarını çimenlerin üstüne serdiler. İşlemeli bakır taslarını yanlarına almışlardı. Önce sularını içtiler. Bardaktaki su daha ılımamıştı. Yeni oyulmuş çam bardaktaki sular sakız kokar. Suyu içince biraz daha kendilerine geldiler. Kerim'in terleri daha kurumamıştı. Berikaya koştu. Büyük havluyu aldı. Kerim'i okşayarak çırılçıplak soydu. Kerim'in bedeni ona çok tuhaf, güzel göründü. Bu güzel bedeni ağır ağır tadına vararak duruladı. Bir ömür korkarak yaşamak, rahat bir uykuyu uyuyamamak. Her gün, her gün ölüm korkusu, ölüm acısı.
Korku hapishanesinde tek başına yaşamak işkencelerin en korkuncudur. Bir de korku insanın tek başına ölmeye kalmasıdır. Gün gelir korkan kişi korkuyu da aşar. Korkular aşıldığında da adam tükenmiştir artık. Acılar içinde çırpınır çırpınır durur. Dünyadaki hiçbir şeyin tadı kalmaz, korkunun bile. Akdeniz dağları hiçbir dağa benzemez. Çiçekleri, otları, ağaçları, arıları, kayaları, pınarları, suları mis gibi kokar. Kokular insanın iliğine işler. Akdeniz ormanları kokular cennetidir. Destancılar der ki, göklerin, toprağın, yerlerin kokusu insanı bayıltır. Akdeniz dağlarının her günü mutlu bir ömürdür. Melek Hatun evinin önünden geçerken durdu. Karanlıktan bahçeyi göremiyordu. Birden bahçeden inceden bir yel esti. Ağır bir limon kokusu getirdi. Melek Hatun bir hoş oldu. Bahçe kapısının nakışlı mermer taşının üstüne oturdu. Limon kokusu esip duran ince yelle geliyordu. Limon kokusu da güzel bir kokuydu. Bu koku insana güç verir. Hele yıldızların altında bambaşka kokardı. Limon çiçekleri de başka bir kokuydu. Hele bu koku, hele yıldızlar, hele denize küme küme düşmüş yıldızların kokusu, hele Kaz Dağı'ndaki pınarların, otların, çiçeklerin kokusu. Melek Hatun kendine geldi, ayağa kalktı, kokular içinde yıldız kümelerine doğru yürüdü. Şehadet kağıdını ellerinde tutanlar geldiler. Onun başında durdular. Şehadet kağıdını bir daha, bir daha, bir daha okudular. Şehadet nedir diye Lena'ya anlattılar, okudular. Lena, benim oğullarım, onlara ne yapmışlar öldürüyorlar. Ne günahı var oğullarımın? Yerdeki karıncayı bile incitmezdi. Niçin onları öldürsünler? Onlar balıkçıydı.
Yakaladıkları balığa bile üzülürlerdi. Asker olduktan sonra balık öldürmekten kurtulduk diye sevindiler. Bir sevindiler, sevinme derim size. Böyle insanları kimsecikler öldürmez. Gidin yedi düvele sorun benim oğullarımı. Yedi başlı ejderha yılanı bile sokmaz. Hiçbir insan benim oğullarıma kıyamaz. Benim oğullarıma bu denizin bütün adalarının, bütün kıyılarının kızları sevdalıydı. Mübadele çok insanın ocağını söndürdü, çok insanı hasta etti, çok insanın aklını oynattı. İlk günlerde de kimse değiş tokuşa inanamadı. Kasabaya, köylere, adalara, başlarında yüzbaşılarıyla, jandarmalarıyla gelince şaşırıp kaldılar. Bir ara Yunanistan'a canı isteyen gidecek, İstemeyenler gitmeyecek haberi geldi. Çoğunluk bayram etti, mallarını, teknelerini, öteberilerini satanlar pişman oldular. Sattıkları adamlara gittiler, yalvardılar. Birçokları yok pahasına aldıklarını geri vermediler. Satın aldıkları yatakları, kilimleri, koltukları, kapkacaklarını bile geri vermediler. Sattıkları teknelerini kimse balıkçılardan isteyemediler bile. on beş gün sonra köylere, adalara, kasabalara jandarmalar geldi. Her yerde feryadı figan, at arabaları, kamyonlar, kağnılar, balıkçı tekneleriyle İzmir'den Yunanistan'a. Musa Kazım Bey gene ağacı dolanarak cebinden bir mavi, turuncu, çiçekli kapak mendil çıkardı, dala bağladı. Ondan sonra cebinden menekşe nakışlı bir mendil çıkardı, dala bağladı. Ceketini çıkardı, dala bağladı. Ben de böyle yaptım, her şeyi anlamıştım. Musa Kazım Bey zeytin ağacını kesilmekten, yakılmaktan kurtaracaktı. Bundan sonra bu ağacın altında kurbanlar kesilecekti. Bu ağaç bundan sonra insanlara umut kapısı açacak. İlk kurbanı da ben keseceğim.
Bütün yaşamım boyunca tek bir düşüm oldu. Bundan sonra biraz daha, biraz daha, biraz daha yazabilmek daha güzel, daha güzel, daha güzel.